Arkadaşlar merhaba, iyi çalışmalar. Bugün sizlerle birlikte cos kare x artı sin kare x eşittir bir ifademizin ispatını birlikte yapmaya çalışacağız. Öncelikle merkezi orijin olan ve yarıçapı r olan bir tane çember belirleyelim. Buradaki noktayı eğer biz A noktası olarak belirler ve x, y olarak gösterirsek koordinat üzerinde apsisin ve ordinatlarını gösterdiğimizde bakın bu kısmın x olduğunu, aynı şekilde ordinat kısmının ordinat ekseninde arkadaşlar y olduğunu söyleyebiliriz. Verilen ifadedeki oluşan üçgen, üçgenimiz dik üçgendir ve açısına teta olarak isimlendirirsek. Aynı şekilde buradaki dik üçgenimizi bakın sağda gösterelim şu şekilde. Açısı teta olacak şekilde bakın bir dik üçgenimiz var. Arkadaşlar bakın hipotenüsü R, karşı dik kenarının y olduğunu ve komşusunun x olduğunu söyleyebiliriz. Buradan arkadaşlar buradan eğer verilen bu dik üçgene bir Pisagor uygularsak bakın Pisagor uygularsak neler arkadaşlar bakın x kare artı y kare dediğimiz ifadenin r kare olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra verilen bu dik üçgenin sinüs teta'nın ne olduğunu sorsak ne deriz arkadaşlar? Sinüs karşı dik kenar bölü hipotenüs yani y, y bölü r olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar verilen ifademizin her iki tarafını r ile çarparsak r çarpı sinüs teta eşittir y bölü r çarpı r olacaktır ki r'ler, r'ler sadeleşir ve ifademiz r çarpı sinüs teta eşittir y olacaktır. Aynı şekilde bakın kosinüs teta'dan bahsedecek olursak kosinüs teta nedir? Komşu bölü hipotenüsten x bölü r olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra ifadenin her iki tarafını r ile çarparsak r çarpı kosinüs teta eşittir x bölü r çarpı r olacaktır ki r'ler sadeleşir. Burada da arkadaşlar r çarpı kosinüs teta'nın x olduğunu söyleyebiliriz. İfademizi bir tık daha düzenlersek bakın x dediğimiz ifadenin biz r çarpı cos teta olduğunu bulduk. Y dediğimiz ifadenin de arkadaşlar r çarpı sinüs teta olduğunu bulduk. Buradan arkadaşlar buradan x kare artı y kare ifademizin r kare eşit olduğunu biliyoruz. Bulduğumuz ifadeleri x ve y'de yerine yazarsak bakın ne olacaktır? Şu şekilde r kare çarpı cos kare teta artı r kare çarpı sin kare teta eşittir r kare olacaktır. İfademizi eğer r kare parantezine alırsak r kare parantezinde cos kare teta artı sin kare teta eşittir r kare olacaktır. Arkadaşlar ifademizin her iki tarafındaki r kareleri eğer sadeleştirirsek şu şekilde olacaktır. Cos kare teta artı sin kare teta dediğimiz ifademizin bir olduğunu söyleyebiliriz ki bu da verilen ifademizin ispatını arkadaşlar tamamlayacaktır. Eğer hazırsanız ikinci yoldan ifademizin ispatını birlikte yapmaya çalışalım. Arkadaşlar ikinci yol cos kare x artı sin kare x eşittir bir ifademizde öncelikle bir tane dik üçgen çizelim. Dik üçgenimizin açısı x, kenarları A B C olmak üzere bu şekilde gösterirsek eğer arkadaşlar dik üçgenimizden yararlanarak sinüs x'in ne olduğunu sorarsak karşı dik kenar bölü hipotenüsten A bölü C olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra verilen ifadede sin kare x olduğu için her iki tarafın karesi alınırsa sin kare x dediğimiz ifadenin de arkadaşlar A kare bölü C kare olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar aynı şekilde kosinüs x'ten bahsedecek olursak kosinüs x komşu bölü hipotenüsten B bölü C olacaktır. Verilen ifade cos kare olduğu için her iki tarafın karesi alındığında cos kare x eşittir B kare bölü C kare olacaktır. Arkadaşlar biz ifademizin cos kare x artı sin kare x eşittir bir olduğunu biliyorduk. Daha sonra bulduğumuz ifadeleri denklemde arkadaşlar yerine yazarsak bakın cos kare x dediğimiz ifadenin b kare bölü c kare olduğunu, sin kare x dediğimiz ifadenin a kare bölü c kare olduğunu ve bir olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar ifademizi bir tık daha düzenleyelim. Bakın nedir? B kare artı a kare bölü c kare eşittir birdir. Eğer dikkat edersek verilen dik üçgenimizde Pisagor uyguladığımızda C kare eşittir A kare artı B kare olacaktır. O halde verilen ifadede B kare artı A kare gördüğümüz yere C kare yazabiliriz. İfadeyi tekrar düzenlediğimizde C kare bölü C kare eşittir birdir ki pay ve paydadaki ifadeler aynı olduğu için sadeleşecek. bir kalacak. bir eşittir bir olduğundan dolayı verilen ifademizin doğruluğunu bu şekilde ispatlamış, tamamlamış olduk arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım işinize yaramıştır. Bir sonraki ispat videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.